Selam arkadaşlar, herkese iyi günler. Yine İstanbul iş dönüşündeyiz. Tem yolu çok kalabalıktı. Biz de Kurtköy'den 3. köprü yolundan ara bağlantıdan kaçmaya çalışıyoruz. O yüzden böyle relax bir trafik, aheste aheste, işte kısmet olursa böyle akıcı bir trafikte eve gitmeye çalışıyoruz. İnşallah da gideceğiz. Hava sabahleyin iyiydi ama şimdi yağmurlu. Tabii ki kış havası olduğu için gayet de normal bu hava olayları. Tabii biraz bir yağış alacak herhalde İstanbul. Bugün yarın. Olsun. Her şeyin hayırlısı. Yani şöyle bu yolu da tercih etmem. Paralı yol burası. Aşağısı da paralı yol ama burası tabii özel sektöre ait olan bir yol olduğu için burası biraz daha pahalı. Tem'e istinaden. Ama yani aşağıda o trafikteki stres ve işte dur kalk dur kalk yaktığınız mazotla kıyaslarsanız hemen hemen zaten aynıya denk geliyor. O yüzden biraz fazla veriyoruz ama bu yolu rahat olduğu için tercih ediyoruz. Tercih sebeplerimizden trafiğin olmaması. Ya gayet rahat işte, rahat rahat gidiyoruz yani buradan. Ama birkaç sene sonra tabii buralarda da böyle şu anda bile yani trafik baksanız da var yani sonuçta şey değil. Hani akıcı bir trafik var ama trafik var yani. Ama birkaç sene sonra ben öyle tahmin ediyorum ki buralarda Tem gibi sıkışacak. Yani İstanbul'un önlenemez bir nüfus artışı olduğu için yani birkaç yıl sonra buralarda yine aynı şekilde Tem gibi trafik yoğunluğuna maruz kalacak. Ondan sonra işte bir dördüncü yol arayışı içerisinde olacak yine yönetimler. Ya şimdi tabii bu böyle göç alan, göç alan, göç alan böyle nereye kadar yani, nereye kadar? Zaten belirli bir nüfusu var içeride. Bir de göç alıyor sürekli dışarıdan.
Hani niye göç alıyor? O da bilmiyorum işte. İstanbul'un taşı toprağı altın cümlesine istinaden İstanbul'un taşı toprağını altın yapmak için insanlarımız vatanlarından, köylerinden, evlerinden, yurtlarından kalkıp İstanbul'a iştirak ediyorlar. Bu durum iyi mi oluyor, kötü mü oluyor? Tartışmaya açık bir durum. Yani sonuçta Anadolu'da bizim memleketimiz. Yani oralarda işte yönetimlerin yatırım yaparak oradaki insanları oralarda idame ettirmeye çalışması gerekir diye düşünüyorum. Yani konunun siyasi boyutu beni ilgilendirmiyor. Çünkü siyasi boyutu zerre kadar beni ilgilendirmiyor. Siyasi boyutta da zaten bizim şeyimiz olmaz. Ama yöneticilerin, idarecilerin bu konuya el atması. Yani bu da yönetici ve idareci de siyasiler sonuçta. İşte yani Anadolu'da insanları Anadolu'nun bağrında istihdam sağlamaları gerekiyor. Yani oralarda yatırımlar yapılması gerekiyor. Çünkü gerçekten hani Türkiye'de büyük il var, bayağı bir büyük il var. İşte bu büyük illere hep yoğun bir göç alıyor bu büyük iller. Neden yoğun göç alıyor? Çünkü yani ufak iller, ilçeler, işte gelişmekte olan küçük yeni iller gelişemedikleri için gelişemiyor tam. Çünkü yeterli yatırım yok herhalde. İşte ne bileyim yani bir şeylerden dolayı böyle büyük illerde nüfuslar aşırı derecede çoğalıyor düşüncesindeyim. Tabii burada şimdi kolay değil burayı yönetmek de. Yani şimdi düşünsenize 18-20 milyon bir insan barınıyor, duruyor İstanbul gibi bir metropolde. Yani bunun belediyecilik ayağındaki hizmeti ya kolay bir şey değil. Gerçekten kolay bir şey değil arkadaşlar. Yani inanılır gibi değil yani. Hakikaten insanlar büyük başarı bana göre. Bu kadar insanın elektriği, suyu, altyapısı, kanalizasyonu, işte ne bileyim ya çöpü, yani bir günlük çöpü zaten dünyalar olur ya. 20 milyon insanın ya. 20 milyon insan bir peçete atmış olsa düşünsenize. Yani bir insan bir peçete atsa bir yere peçete dağı olur ya. 20 milyon tane peçeteyi düşünün yani bir yerde. Çok basit bir şey bu. Onun için yani büyük illerin şeysi hiç kolay değil. O yüzden zor. Yani şu buranın normalde İstanbul'un hakkı bana göre işte bir 8-10 milyon nüfuslu olsa o zaman iyi diye düşünürüm. Ama her geçen günde artıyor, her geçen gün artıyor. Yani şu anda normal resmi kayıtlarda nüfus belki 13-14 milyon gibi falan gözüküyor ama yani İstanbul nüfusu 20 milyon rahat var. Çok rahat var. Bugünkü şeyimiz de böyle olsun arkadaşlar. Yani tartışma konusu değil bunlar. Yani güncel konuşulması gereken şeyler. İşte trafikten konu açılıyor, işte yoğunluktan konu açılıyor gibi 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 geliyoruz böyle buralara kadar. İşte hem yolumuzu devam ettiriyoruz, hem muhabbetimizi yapıyoruz sizlerle birlikte. Yani hoşnut oluyorum. Kafanıza takılan sorular varsa sorabilirsiniz bana. Yani bir işte gelecek yorumlara istinaden ben de ona göre diğer video yayınlarında cevaplar verebilirim. Konuşabiliriz, tartışabiliriz. Yani aklımızın erdiğince, dilimizin döndüğünce bir şeyler açıklamaya çalışabiliriz. Onun için şimdilik ben sizlere beni izleyip dinlediğiniz için hepinize sonsuz sevgilerimi iletir. Saygılarımla birlikte teşekkür ederim. Bir başka yayında, videomda görüşmek umuduyla hepinize iyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Saygılar, sevgiler, selamlar.